Arkadaşlar selamlar. Şimdi Cumhuriyet Av'a geldim. Bir buzluk sipariş vermiştim, o geldi. Hem bir buzluğu göstermek istiyorum sizlere. Aydın'dayım. İnternette bulabileceğiniz bir buzluk. Thermobag'in buzluğu sipariş vermiştim. Onu alalım. Hem Cumhur biraz bir anlatsın bize. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Cumhur selamlar. Müsait misin?
Merhaba abi, hoş geldin. Merhaba abi, buyur, hoş geldin.
Merhaba Şinas abi. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Cumhur, benim buzluk geldi mi?
Geldi abicim, geldi.
Bana onu bir hem göster hem anlat.
Abi bak burada buzluklarımız. Yeni geldi diye buraya koyduk şimdilik. Bir kısmı depoda.
Tamam.
Renk seçenekleri var. Sen büyük ihtimal...
Ya ben balıkta kullanacağım ya da kampta kullanacağım Cumhur buzluğu.
Hı hı. Hı hı.
Hem hangini alayım? Seninle birlikte karar verelim.
Hı hı.
Hem bir de birkaç özelliğini göster. Bak mesela burada cepler falan var.
Evet, bu yeni çıkan modelimiz. Yani en son çıkan thermobag çantamız bu. Yıldız Teknik Üniversitesi tarafından onaylandı bu ürün.
10 saatte 2 derece ısı kaybı.
0 ile 2 derece diyelim. Hani 2 derece değil de 0 ile 2 derece. Bu tabii ki koşullara bağlı. İçine ne kadar buz aküsü koyduğuna bağlı kişinin.
Ya benim en çok sıkıntım, şimdi bende çok buzluk var evde.
Hı hı.
Bu uygun fiyata satılan marketlerde buzluklar var ya, isim vermeyelim, kötülemek gibi olmasın.
Evet.
Onlar da işte Aydın'dayız, çok sıcak hava.
Hı hı.
Gece buz şişelerini koyuyorum, balığa gidiyorum.
Evet.
Daha sabah 9'da eriyor hepsi. Yani öyle bir, hatta bagaja koyduğumuzda daha çabuk eriyor.
Vallahi evet.
Isı daha fazla vurduğu için.
Şimdi
Ya beni kurtaran mesela Stanley'nin buzluğu var bende. Ufak ama çok maliyetli, çok pahalı.
evet abi.
Onu da kullanıyorum severek ama bunu görünce hemen sen paylaşmışsın.
Hı hı.
Hem bir alayım dedim, hem de bir araştıralım. Sen de bir anlat bize.
Evet.
Belki takipçilerin de hoşuna gider böyle bir inceleme.
Şimdi şöyle, ben de ekonomik buzluklar da var. Hani ekonomik buzluklarda satıyoruz ama çok şikayet alıyoruz. Niye? Yükten dolayı işte sapı kırıldı, işte üstüne oturmuş, eğrilmiş gibi gibi olaylar ve yedek parçası temin edilemiyor.
Hı hı.
Yani tamiratı yok. Ne oluyor? Çöpe atılıyor ki ben birkaç tane kendim attım o şekilde çöpe.
Hı hı.
Yani Thermobag Bankası markasını yaklaşık ben 5-6 yıldır satıyorum. Bütün ürünlerini satıyorum. İnternette de online'da da satıyorum. Dükkanda da satışım var.
Çok çeşit var.
Çok aşırı Thermobag'in çeşidi var abi.
Şöyle bizim kampçılara, balıkçılara önerdiğin hangi model?
Yani bu model aslında şu an en pahalı modellerden birisi. Fiyat vermeyelim çünkü fiyatlar devamlı değişebiliyor.
Hı hı. Bunda sanırım şey de var. İçerinin sıcaklığını da gösteriyor.
Evet. Ben kendim de ilk bunu önce satmadan önce bir tane firmadan istedim.
Hı hı.
Testini yaptım. Kendim de kullanıyorum ürünü.
Tamam.
Derecesi var içeriği gösteren.
Hı hı.
Pille çalışıyor. Yaklaşık bu pil belki bunu 3 ay ile 6 ay daha fazla götürebilir. Değiştirebiliyorlar elinde tırnaklı bu. Şöyle sökerek, yani üstten çekerek değiştirebiliyorlar.
Ha, üstten çekiyoruz. Tamam. Çok güzel.
Saat pili.
Fermuarlı üst kapak.
Fermuarlı, yıkanabilir. Kesinlikle yağmur almaz.
Hı hı.
Hani bunu mesela sabunlu suyla yıka, durula.
Zaten fermuar yerleri de su geçirmez belli yani.
Evet.
Kapalı fermuar.
Kapalı fermuar, içine kesinlikle su almaz.
Şey hoşuma gitti benim. Ben mesela balığa gitsem sadece bunu alsam yanıma.
Evet.
İşte ne bileyim bir tane çanta koysak şuraya, sahte kutusu
Cumhur al şunu.
Evet abi.
koysak. Bir sahte kutusunu buraya koyarız. İşte şuraya iki tane cep burada var.
Bir tane orada var, bir tane yan tarafında var abi
Bir burada var. Bir
Reader'ı da
şurada.
burada var.
koyabilirsin.
İşte liderlerini buraya koyarsın. Ufak ne bileyim gripper'ını, penseni koyarsın.
Evet. Hı hı.
Kampçılar zaten buraya işte anahtarını, cüzdanını belki koyar.
Evet.
Cep olması çok güzel. Ya sadece bunu alıp balığa veya kampa gitsen, değil
Yani
Evet, evet.
mi? Olur, başka bir şey taşımana gerek yok.
evet.
Kol askılığı var. Tutma yeri her yerde var.
Yani aynen. Şimdi şöyle tutmalığı var bunun, birleştirebiliyorsun.
Bir de üst kapağı oturuluyor demiştin sen.
Abi ben bunu test ettim kendim.
Hı hı.
Yani 140 kiloluk adam oturtturdum.
Hı hı.
Hiçbir zarar görmedi. Ama bunun firmanın bize verdiği ağırlık, hani üstüne dayanıklılık ağırlığı 100 kilodur.
Hı.
Mesela örnek veriyorum, ben şu an 86 kiloyum. Örnek veriyorum. Oturabilirim bunun üstüne.
Ucuz buzluklarda yamuluyor biliyorsun üstüne oturduğunda.
Evet. Yani oturabilirler.
Üstüne otur.
Tabii kırılabilir.
Ha şimdi şöyle bunun dayanıklılığını firma bize 100 kilo olarak açıkladı.
Hı hı.
Ama biz 140 kilo denedik. Bir zarar görmedi.
Hı hı.
Görebilir mi? Bilemeyiz onu denemeden ya da işte şimdi şöyle zamanla belki görebilir ama bunu darbelere dayanıklıdır.
Anladım. Üst kapağı sert.
Hani üstüne bir şey geldi, elinden düşürdün ya da şöyle
Evet.
Tabii, bitti.
hiçbir şekilde çatladı, patladı, yırtıldı yok.
Hı hı.
Hani diğer markalardaki biliyorsun, ben bunu elimden düşürseydim şimdi bittiydim.
Güzelmiş ya. Hı hı. Evet evet. Hemen kırılıyor.
Heh.
Dediğim gibi de üstüne oturduğun zaman ya koca buzluğu taşıyorsun. Şimdi kampa gidiyorsun ya da balığa, üstüne oturamıyorsun. Bu bence çok büyük eksiklik.
Yani aynen oturak arıyoruz.
Eksiklik tabii.
Evet. Bir de sandalye mi taşıyacağız yanımızda?
Ya ben evet.
Bu o yüzden güzel olmuş. İçini de göster Cumhur.
Bu sökülebiliyor.
Tamam.
Sabit değil. Onu da göstereceğim size şimdi.
Ben bunun testini de yapacağım evde. Bende bir tane Stanley'nin buzluğu var. Bir de ucuz market buzluklarından var.
Hı hı.
Videonun ilerisinde test de olacak.
Abi içi şöyle.
Hı hı. Bu kaç litre?
Jelatin. Bu 21 litre abi.
21 litre.
Evet.
Başka kaç litreliği var?
Yaklaşık bu 40 santim. Yaklaşık ortalama.
Bir tane levrek sığar.
Ya şimdi tabii boyutuna bağlı, birden fazla levrek sığabilir.
Hı hı.
Derinliği de yaklaşık 28 santim.
Hı hı.
Örnek veriyorum, jelatin malzeme. Diyelim ki ben bunu buzluk olarak kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
Ben bunu normal çanta olarak kullanmak istiyorum. Sökülebiliyor ve yıkanabiliyor.
Hı.
Şöyle göstereyim.
Ben mesela buna balık koyacak olsam herhalde sökerdim.
Bak bu sökülüyor.
Kirlenmesin diye.
Normal bir çanta olarak da kullanabilirsin.
Örnek veriyorum, bu sökülebiliyor.
Evet. Tamam, süper.
Diyelim ki bunu da kaybetti. O da var. Hani diyelim ki bunu koyduğu yeri unuttu.
Hı hı.
Bu ücretli tabiriyle satılıyor. Yani alabilirler bizden.
Yedek parçası var. Üst kapak da aynı değil mi?
Evet, yok, üst kapak sökülebilir olmadığı için bu sabit bir ürün olduğu için öyle bir şey yok.
Ha, tamam. Hı hı.
Zaten bu kaybetme gibi bir olanağı yok.
Anladım. Tamam.
Şunu da örnek veriyorum.
Hani bunu çıkarttığımız için anladım.
Bu da sökülüyor.
Ha, bunu çanta olarak da kullanabiliyorsunuz.
Şimdi çoğu sorularda bu gıdaya zarar verir mi sorusu.
Hı hı.
Kesinlikle gıdaya zarar vermiyor. Poliüretan malzeme ama dışındaki özel bir katman var bunun.
Hı hı.
Özel katmanı sayesinde herhangi bir zarar görmüyor. Bunu da aynı şekilde diyelim ki kaybettiler.
Süper.
Ben bunu istiyorum dediler.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Bunu da temin ediyoruz. Yani bu ekstradan satılıyor.
Hı hı.
Bunu mesela bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yani ben buzluk olarak değil çanta olarak kullanmak istiyorum.
Evet, çanta olarak da kullanabilirsin.
Bu şekilde kullanabiliyorsunuz ve katlanabiliyor.
Hı hı.
Bastırınca örnek veriyorum.
Hmm.
Katlanabiliyor abi.
Ver onu bana.
Yani mesela böyle katla, örnek veriyorum. Katlandığı şeyini göstereyim.
Hı hı.
Bu kadar.
Hmm, güzelmiş.
İstediğin yere kaldır. Yani kullanmak istemiyorsun. Buzluk.
Şeyi de köpük kısmı da bayağı kalın.
Evet.
Yani ince falan değil.
Hayır hayır, kesinlikle.
Şöyle de göstereyim.
Bak üstüne oturdum ben demitten.
Evet evet.
Yani bunu normal çanta olarak da kullanabiliyorlar.
Hı hı. Diğer bunun bir de çeşitleri var.
Bunu tekrar takabiliyorlar buraya.
Arkadaşlar renkleri çok. İşte turuncu var. Kamo rengi var. Kırmızısı var. Siyahı var. Yine şey haki rengi var. Şöyle farklı içecek için sanırım değil mi bunlar?
Şimdi bu 10 litresi abi. Bunda öyle bir katlanır bir şey özelliği yok.
Hı hı. Yok.
Bu eski klasik modellerden 10 litre.
Sabit. Hı hı.
Bunun da renk çeşidi var. İşte kırmızı, mavi, lacivert, işte kamuflaj, haki, siyah.
Hı hı.
Bunun 8 litreliği var. Bir de bunun 6 litreliği var. 6 litreliği de şöyle 6 tane teneke Pepsi büyük olduğunu düşün.
Hı hı.
Tak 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 böyle oturuyor. Onu ben şimdi telefondan da elimde kalmadı şu an.
Hı hı.
Telefondan göstereceğim size nasıl bir şey olduğunu. Yani bunun çeşitleri çok fazla.
Bunun üstünü de zaten şey olarak kullanabiliyorsunuz. Masa gibi değil mi?
Valla ben işte bunu en çok sevdiğim olay işte bir pikniğe gittiniz.
Zaten sert malzeme.
İçeceklerinizi koyabilirsiniz. Ortaya da yiyecek bir şey de koyabilirsiniz. Ben o şekilde kullandım.
Hı hı.
Gayet de memnunum üründen.
Bir de bir üst modelini söylemiştin sen bana, nem de ölçüyordu değil mi o?
Şimdi şöyle, evet, ya yarın da ilerleyen zamanlarda bunlarda da olacak. Daha şu an çalışma aşamasında.
Hmm.
Çünkü maliyeti biraz daha arttığı için.
Evet. Bir de bunu söyleyelim. Leke tutmaz kumaşmış sanırım.
Hayır, kesinlikle. Bu leke tutmaz.
Hı hı. İster yıkayın, ister silin bir bezle.
Mesela örnek veriyorum, ben bunun deri modelini kullanıyorum.
Hı hı.
Deri modelini yıkadım ben suyla. Çamaşır suyuyla. Ha, aynen bu deri modeli.
O da şu değil mi?
Yani
Fiyatı bir tık daha üst sanırım.
bir tık daha şey fiyatlı çünkü %100, evet %100 deri.
Bu nem de ölçüyor. Hı hı.
Altı da deri.
Üst tabakası da deri. Zaten bunlar da renk seçeneği şöyle abi. Üstü örnek veriyorum. Hani komple renk değişmiyor da üst renkle alt renk mesela bak uyumlu. Haki örnek veriyorum.
Hmm. Evet.
İşte bu siyah rengi. Bu turuncu kamo diye geçer. Bu normal kamuflaj, orman kamuflajı, kırmızı.
Hı hı.
Bunu şöyle göstereyim. Burada depoda çünkü çoğu malımız. Örnek veriyorum.
Hmm.
İşte mavisi var. Grisi var. Şöyle daha net görürler.
Evet.
İşte gold'u var.
Renk çeşitliliği çok.
Beji var. Hani evet, renk seçeneğimiz çok.
Peki bunu nasıl alacaklar?
Şimdi
Senin ya Cumhuriyet Av internet hesabından girip Google'dan araştırıp arayabilirler.
bunu biz Trendyol'a yükledik. Balık Av Dünyası.
Tamam.
Bu ürünümüz var. Bu ürünlerimiz de var. Yani hepsi, bütün ürünlerimiz var. Hepsi burada da aynı şekilde var.
Hı hı.
Bunu ilerleyen zamanlarda, yani yakın bir zamanda 2 ay 3 aya kadar büyük ihtimal bunun 35 litreliği ve 55 litreliği çıkartılacak.
Hı hı.
O da teknecileri düşünerek, hani teknede kullanabilirler ya da işte daha büyük istiyorum ben diyenler için daha büyükleri yapılacak.
Hı. Evet. Hı hı.
Yani şu an çalışma aşamasında, daha çıkmadı piyasaya.
Ya bizim balıkçılık kanalı olduğu için şimdi kanalımız ben tabii kampa da gidiyorum.
Evet.
Bu benim için yeterli açıkçası.
Ya bu tam, evet.
21 litre.
Ya genelde zaten abi şimdiye kadar daha bu ürün bana geleli 3 gün 4 gün oldu.
Hı hı.
Şimdiye kadar bir 8-10 tane sipariş aldık, paketledik, gönderdik ve hepsi de beğendi yani ürünü.
Hı hı. Veya tekneye gittiniz. Buna mesela çupra, mercan falan koyabilirsiniz.
Aynen, aynen.
İçi çok geniş. Yemeğinizi koyabilirsiniz içine. İçeceklerinizi koyabilirsiniz.
Evet.
Böyle de kullanabilirsiniz. Bunun dışı da kumaş gibi mi? Yok, değil. Bu da yıkanabilir.
Bu da yıkanabilir. Hayır, bunu da yıkayabilirler.
Aynen, bu da güzelmiş.
Bu sıkıntı yaşamazlar abi.
Hı hı. Ama bunu da çıkartıp böyle bir ben mesela kullansam balıkta sadece bunu da kullanabilirim.
Hı hı.
Çıkartıp hortumla yıkar geçerim.
İstediğiniz şekilde bunu kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi bunun eski modellerinde örnek vereyim. Şu eski modellerinde bu alanda bunlar da hala daha çok sattığımız ürünler. Bunun mesela bu 21 litre. Bunun 29 litreliği var.
Hı. Hı hı.
Mega boy dediğimiz. Bir de bunun yassı modeli var. Hani mesela bu biraz daha dikey, buna benziyor ya.
Bunda derece yok değil mi üstünde?
Bunlarda derece yok. Biraz daha fiyatı o yüzden uygundur.
Hı hı. Bu arada deri modelde nem de ölçüyordu değil mi?
Yanlarda evet.
Onu söylemedik herhalde.
Şimdi deri modelde üstte mesela örnek veriyorum.
Derecesi var.
Derece, altta nem.
Nem var. Hı hı.
Ama bu olay yakında hani çalışılmada şu an mesela bunlara da takılacak.
Hmm.
Fiyat farkı almaksızın bunları bunlara adapte edecekler.
Evet, güzelmiş.
Bu da sökülebilir bir özelliği yok.
Hı hı. Sabit modeli.
Sabittir.
Çok fiyat değişiyor mu?
Sabit modeli.
Fiyat var değil mi?
Değişiyor abi.
Ya deriyle bunun arasında da fiyat farkı var.
Değişiyor maalesef.
Bununla onun arasında da.
Evet. Şimdi şöyle, bunun dışında bir kap var.
Evet.
Cep olayı var.
Tabii tabii. Cep olayı önemli ya.
Aynen. Mesela bunda askı olayı yok. Sadece el tutmacı var. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Derece ya da herhangi bir şey yok.
Evet. Deride bir de şey de var. Şu omuzluğu da biraz daha değişik.
Evet.
Yumuşak malzemeden.
Mesela bunda farklıdır.
Şöyle mesela bunda.
İşte fiyatına göre siz seçiminizi ona göre alacaksınız.
Fiyatına göre malzeme abi. Aynen.
Evet.
Şimdi belki konu dışı olacak. Şunu da çok sordukları için ben size göstermek istedim. Hani bu balıkçıların ya da şöyle olabilir. Balıkçılarda da illaki şeker hastaları ya da diyabetik hastaları var.
Hı hı. İlaç taşımak için değil mi biraz daha?
Biz bunu çok satıyoruz ve şu an dükkanda online'da sattığım bunlardan daha fazla sattığım bir ürün.
İğne. Hı hı.
Yani yurt dışına çıkacak bir hastalığı var ve devamlı iğne olmak zorunda.
İnsülin taşıyor.
Yani insülin taşıyor ya da işte farklı bir hastalığı var.
Soğuk zincir gerektiren durumlarda işte içine bir tane akü, buz aküsü koyup bununla taşıyabilirler.
Evet.
Bunun bir de buz aküleri var sanırım.
Bunun içinde abi şöyle bir tane buz aküsüyle birlikte gelir.
Hmm. Tamam.
Kimisi bununla kullanıyor.
Hı hı.
Kimisi de bunu çıkartıyor. Bunu kullanmadan.
Bu ne?
Bu kalem çantası.
Ha, tamam, bu bildiğin insülin için ya.
Ya normal insülin için ama biz farklı hastanelere de farklı hastalara da satıyoruz bunu.
Aynen. Eczacıların taşıdığı hep. Evet evet. Soğuk zincir için üretilen bir şey.
Mesela bunu en çok tercih edenler bende genel yurt dışına seyahat edecek olanlar ya da uzun seyahate çıkacak olanlar.
Hı hı.
Çünkü bunun insülini koy. İnsülin günde kaç kere oluyor bir insülin hastası? Maksimum 4 kere oluyor. Maksimum 4 kere aşağı kapatacak.
Hı hı. Evet.
Yani 24 saat koruma sağlar bu.
Bu çantaların şeyini beğendim. Fermuarlı oluşu güzel. Hem ısı kaybını biraz daha azaltır. Diğer ucuz buzluklarda hani aç kapa zaten buzluklarda kapaklarda bir şey yok. Conta yok. Hiçbir şey yok.
Evet.
Her açtığında ısı kaybı. Bu fermuarlı oluşu güzel olmuş. Şimdi bunun testini ben yapayım. Eve gideyim Cumhur.
Şunu da göstereyim ben size.
Hı.
Yani elimde şu an kalmadığı için. Bu altılı içecek çantası.
Bu da güzelmiş.
İçinde yine bir tane buz aküsüyle birlikte, taşıma askılığıyla birlikte renk seçenekleri vardır şöyle.
Hı hı. Bunları Balık Av Dünyası, Trendyol hepsi burada.
Evet. Aynen.
N11 var mı?
Amazon'da var. N11'de bunlar yok şu an.
Amazon var.
Daha yükleme sağlayamadık.
Tamam.
Amazon'da var.
Amazon'da Balık Av Dünyası satıyor.
Çünkü bunları yurt dışına da satış yapıyoruz. En çok yurt dışına satıyoruz zaten.
Hmm. Zaten Türkiye'de satan 3 sanırım. 3 bayim var şu anda.
Yani yurt dışında Türkiye'de internette satan çok bayi yok bunu.
Yok, anladım.
Hani genelde kamp malzemesi satanlar ve biz mesela çok satıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunlar erişim sağlayamıyor çoğu müşteri. Ya da çeşidini bulamıyor ya da rengini bulamıyor.
Hmm.
Bizde bunun her çeşidi mevcut. Envai çeşidi, envai rengi.
Bir de çok pahalandı ya. Çok en ucuz buzluklar bile artık 700-800 lira oldu marketlerde. O da en ucuzları.
Yani evet.
Yani Stanley falan almaya kalksanız 10 bin liraları buluyor.
Ki yani biraz önce bunu attım farkındaysan aynı testi o 700 liralık buzluğa uygulasınlar.
Stanley buzluklar. Hı hı.
Yaşayacakları olayı görsünler.
Evet.
Ben kendime de çünkü bundan açtım. Bak göstereyim. <laughs> Testini de yaptım hatta.
Kendime de şöyle açtım mesela, aynısının derisini kullanıyorum. Yani masa olarak kullanabiliyorsunuz bunu. Ve yıkadım. Hani kirlendi örnek veriyorum.
Hı hı.
Sabunlu suyla komple şey yaptım. Suyla tuttum. Bir kenara koydum. Kurudu.
Bu yerli üretim değil mi?
Yerli üretim. %100.
Vallahi bravo ya. Değil mi? Değil mi abi?
%100 yerli üretim abi.
Bizim yerli üretim çok güzel yapmışlar.
Gayet güzel yapmışlar.
Genelde bizim yapılan çantalar Türkiye'de işte buzluklar falan hep böyle idareten yapılan, işte fermuarı bozulan sürekli, dikişleri patlayan çantalar olurdu.
Evet.
Güzel yapmışlar. Ben şimdi bunun testine geçiyorum Cumhur.
Hı hı.
Bir de evde bakalım 24 saat bekleyelim.
Tamam abi.
Nasıl olacak? Sonuçları da görelim.
<laughs>
Hem biraz daha objektif yaklaşmış oluruz konuya.
Tabii ki tabii ki test.
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Şu 500'lük sulardan hiç açılmamış. Hepsi aynı. Bunları bir donduralım. Ondan sonra testimize başlayalım. Merhabalar. 3 tane buzluğumuz var şimdi. Bir tane dediğimiz bu marketlerde satılan 30 litrelik buzluklardan var. Kapağı şöyle çıkan modellerden. Thermobag buzluğumuz var. 21 litre, 30 litre, 21 litre. Bir de herkesin aslında kamplardan falan kampçıların bildiği, şöyle gösterelim. Stanley'nin buzluğu var. Bakın. Bu da 15 litre Stanley'nin buzluğu. Stanley'nin buzluğunun kapağında contalar var. Hatta kapattığınız zaman çok az böyle bir ses duyuyorsunuz. Contanın oturmasıyla alakalı. Şimdi hesabı nasıl yaptım? 30 litre, 21 litre, 15 litreye. Buna 4 tane buz şişesi koyacağım. Bu arada su şişelerimiz de burada 500'lük. Hepsi dondu eşit miktarda. Hiç de kapakları açılmadı. Sıfır ürünler. Şimdi buna bir koyalım. 30 litreye 4 tane koyacağım. Sıkıntı olmasın, hak geçmesin diye arkadaşlar. 4 tane buna koyalım. 4 tane koyduk. Şimdi Thermobag'e geçiyorum. Thermobag'e 3 tane koyacağım. Çünkü biliyorsunuz bu testlerde buzluklarda ne kadar az boşluk olursa, hava boşluğu, yani siz bunun içine ne kadar fazla buz koyarsanız o kadar buzunuz geç eriyecektir. Bunu o yüzden 4 tane koyduk. Litresine göre ayarladık. Thermobag buzluğumuzu ne yaptık? 3 tane koyduk bakın. Hepsini kapaklarını kapatacağım. Sabah test edeceğim. Yarın yine bu saatte akşam bakacağız. Stanley buzluğumuzu alalım. Stanley buzluğumuz da boş görüyorsunuz. Stanley buzluğumuza da 2 tane koyalım. Yani neden 2 tane koyduk? 15 litreye 2 tane koyduk. 30 litreye 4 tane koyduk. 21 litreye de 3 tane koyduk. Ağızlarını kapatıp sabah size bir 12 saat sonrasını göstereceğim. Bir de 24 saat sonrasını göstereceğim.
Arkadaşlar yarım saat falan oldu ortalama koyalı 3 tane buz şişesine. Bakın üstteki derece, alttaki nem. Yani içerisi 3.2 derece şu anda. Arkadaşlar şimdi 12 saat geçti. Akşam 9'da koyduk buzlarımızı. Şimdi sabah 9 saat. Bakın 3 tane buzluğumuzda burada kapakları hiç açılmadı. Thermobag buzluğumuzun derecesine bakalım açmadan önce. Bakın üstteki derecesi 6.3 derece içerisinin sıcaklığı. %50'de nem var şu anda. Fiyat konusunu hiç konuşmadık karşılaştırma yaparken. Aynı litrelerde bunları eşitlerseniz, yani benzer 1 litre 2 litre oynayabilir. İşte bu 30 litre, bunun 30 litresine baktığınızda, bunun işte Stanley'nin 30 litresine baktığınızda şöyle bir fiyat farkı çıkıyor. Buna X dersek Thermobag buzluk 4x, Stanley'de 16x. Yani Stanley en ucuz buzluğun 16 katı fiyatında. Yani şu anda fiyat vermiyorum size çünkü çok değişecektir. Şöyle düşünün. İşte bu 500 liraysa bu 2000 lira. Bunu da aynı litrelerde yalnız bakın. Şu anda Stanley buzluğumuz bizim 15 litreliğini aldık ama 30 litreliğini alsaydık bu da bunun 4 katı olacaktı. Bu da 8000 liraya tekabül edecekti Stanley'nin 30 litrelikleri. Şimdi bir bakalım ne durumda. Kapağı kapalı zaten. En ucuz buzluğumuzu bir açalım bakalım. Buzlar ne durumda? 4 tane koymuştuk. Bakın soğuk, bayağı soğuk. Ama içinde hiç buz yok. Soğuk, içinde hiç buz yok. Dördü de aynı. Soğuk ama buz yok. Bakın soğuk ama buz yok. Yani bunun buzu tamamen erimiş bu buzluğun. Geçelim Thermobag'e. Tabii fermuarlı olduğu için bir tık daha açarken bizi uğraştıracaktır. Çünkü bir elimle kamerayı tutuyorum. Şimdi Thermobag buzluğumuzu açtım. İçerisi 6 derece gösteriyor hala. Evet bakın farka bakın arkadaşlar. Belli oluyor mu bilmiyorum. İçinde buzlar hala duruyor. Şu birinci buz şişemiz. Bakın hala buzlu. Bu ikinci buz şişemiz. Hiç açılmadı. Zaten içerisinde 6 derece gösteriyordu. Doğru. Bunu şimdi hemen kapatalım. Thermobag buzluk bayağı başarılı çıktı. Bir de Stanley'e bakalım. Dediğim gibi Stanley'nin kapağında vakum var. Daha önceden söylemiştim. Bakın şöyle vakumlu yerleri var. Kapatırken vakumluyor. Bakalım bunun etkisi ne kadar oldu. Bakın iki tane koyduk buna da litresinden dolayı. Bunun da aynı. Yani soğuk, içindeki buzlar duruyor ama içindeki buz bakın çok az. Görüyor musunuz? İçindeki buz çok az. Ben size şimdi bir daha Thermobag'i de göstereceğim. Gördünüz değil mi içindeki buzun kütlesini? Şimdi Thermobag'i bir daha göstereyim.
Baksanıza neredeyse çok az erimiş. Yani bunu ben döksem bir tane boş bardağa, emin olun Stanley'den daha çok su çıkar. Bunun buzu daha fazla. Bakın şöyle bastırdığımda anlaşılacaktır. 12 saatte durum bu. Bir daha bir bakalım Stanley'e. Bakın. Tabii Stanley'e 2 tane koyduk. Neden? Çünkü 15 litre. Bunun hacmi daha küçük olduğu için daha iyi idare eder diye düşündük. Bir de matematiğimizi öyle yaptık. Thermobag'in bakın içi daha geniş. 21 litre olduğu için buna 3 tane koyduk. Yani Stanley'e de 3 tane koysaydık 15 litre olmasına rağmen Stanley'de de böyle olurdu. Şimdi zaten ucuz buzluğumuzu göstermiştik durumu. 4 tane koymamıza rağmen bakın hepsi sadece su olmuş. Şimdi 12 saatlik testi yaptık. Bunlar dursun oda sıcaklığında, tekrardan akşam tekrardan 12 saat geçince, yani tam 24 saat olunca. Arkadaşlar şimdi 22 saat oldu. Çok karanlığa kalmamak için çekim görüntü kalitesi düşmesin diye şimdi dedik yapalım çekimimizi. Dediğim gibi 22 saat oldu. 24 saatte de çok sonuçlar değişmeyecektir. Şundan bir başlayalım. Ucuz buzluk. Marketlerde satılan 30 litre buzluk. Şunu göster Çağdaş.
Normal su biraz nemli sadece.
Yani ılık bir su. Hepsi erimiş zaten buzların. 12. saatte de böyleydi. Bunların biliyorsunuz şeyi boş. İçi boş. Stanley'e geçelim. Stanley'nin bakın buzluğunu da ilk defa açıyoruz. Buna 2 tane koymuştuk. Bayağı soğuk değil mi Çağdaş?
Evet, soğuk.
Buzlar erimiş. Verir misin babacığım?
Bildiğiniz dolaba koymuş gibi suyu.
Buzlar erimiş. Dolaptaki normal sanki 16 derecedeki içme suyu kıvamında şu anda.
Ama
Bence Stanley'nin de içi boş bu duvarın içi ama kasanın içi bilmiyorum.
10 derece falan.
Dediğim gibi bunda conta var. Bu biraz aslında soğuk tutmasını sağlıyor. Bir de şimdi şeye gelelim. En umutlu olduğumuz buzluğa gelelim. Niye? Bunun çünkü içi poliüretan malzemeyle kaplı.
Ve o içi hala buzlu.
Bak bakalım Çağdaş. Arkadaşlar bakın hala buz.
Bu da buzlu.
Yani Stanley'deki 12 saatteki burada neredeyse 24 saatteki gibi bir koruma sağlıyor. İçinde buzlar hala var.
Bunun sebebi bence bunun içinin köpük, biliyorsunuz bu hastanelerde de eczanelerde kullanılan köpükler var.
Bayağı büyük buzlar.
İçinin poliüretan köpükle kaplı olması, videonun başında görüldüğü gibi. Bu bence uzun süreli kullanımında artı sağladı bu buzluğa. Testimiz böyle oldu. Bundan sonra da ilerleyen dönemlerde değişik özellikle kampçılar ve balıkçılar için test videoları çekeceğiz. Herkese rastgele bu ürünlerden alırsanız güle güle kullanın. Görüşmek üzere.